Evet, motovlog günlüğümüz devam ediyor. Şuradan bir çıkalım abi. Benim çok sevdiğim bir yol var. Arabayla da motorla da. Bu yol çok keyifli, bol virajlı. Böyle hızlanma anlamında güzel hızlanabileceğiniz, virajla çalışabileceğimiz bir yer aslında ama tabii ben bayağı oldu bu yolu kullanmayı. Muhtemelen yollar bozulmuştur. Evet, şekil A'da görüldüğü üzere. Çünkü hem büyük araçlar kullanıyor burayı hem küçük araçlar. Ciddi bir araç sirkülasyonu var yani. Baksana abi, her yeri çukur olmuş şunun. Bir yürü bakayım. Yok yok. Çok bozuk. Ya arkadaş. Şu elciklere de bir alışamadım ya. Yat ayı, yat ayı, yat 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 yat. Aslanım benim. Aa, bak burada bir çukur vardı, yama yapmışlar. Hadi bakalım. Yat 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 yat. Aslanım benim be. Şurada güzel bir tane daha yatmamız yok mu? Çok bozuk ya. Vallahi sarmadı. Bıraktığımız gibi değil bazı şeyler. Yat bakalım. Bu arada ben viraja daima ön frenle girerim. Acil durumda da ön frenle kaldırırım motorumu. Şu an mesela kalktı bak, gördün mü? Yani bilmiyorum, alışkanlık diyelim belki. Belki şey, arka freni asla sıkmam kolay kolay. Çünkü ön fren sıktığım zaman motor daha çabuk dikiliyor. Yani hemen dikiliyor aslında. Arka freni pek denemedim. Çünkü orada bir kaygılarım var. Kitlerse atıyorum hani yan durduğu için lastik hızla basarsam, çünkü ayakla basıyorsun. Hani parmağını gene bir tık kontrol edebiliyorsun ayak kasına göre. Daha kolay kontrol edebiliyorsun yani. Ayakkabı olduğu için ayağımızda. Ee, çok bastırırım frene falan gibi endişelerim olduğundan pek kullanmadım. Yani ufak tefek tabii dönüşlerde denemişimdir ama öyle yatma meselelerinde ben güvenmem yani arka frene. Ben ön fren kullanıyorum. Motor hemen dikiliyor zaten. Ani bir şey çıkarsa mesela, bilmiyorum başınıza geldi mi, bir gün öyle yatıyorum dönüyorum. Köpek çıktı bariyerlerin arasından.
Az kalsın bu kardeşiniz <laughs> bu videoyu çekemiyordu belki yani. Hemen ön freni az ufak dokundum yani. Motoru kaldırdık, sol tarafa kaçtım. Aslında bak psikolojiyi görüyor musun? Zaten köpek sağdan çıkıp sola doğru koşuyor ya. Allah'tan benim oradaki manevram köpekten hızlıydı. Sağa doğru gitsem ama şeyden de var, atıyorum hayvan kafayı çıkardı, beni gördü, durdu. Mesela o da olabilir. O yüzden sağa gitmek de çok, ya bilmiyorum abi, Allah'ın takdiri ya. İnan bazı yerlerde mantık tükeniyor artık. Direkt Allah-u Teala ne hüküm vermişse başınıza o geliyor. Tabi bu da işin en güzel kısmı bence. İyisi de kötüsü de. Kötüsü şöyle iyi. İnsan bu tarz hadiseler yaşayıp tecrübe ettiği zaman e, Rabbini hatırlıyor. Yani ölüm, ölümü hatırlıyorsun. Çoğu insan geçirdiği bu tarz büyük hadiselerden sonra hayatına çeki düzen vermeyi tercih etmiştir genelde. Tabii ki hatanın yüzde yetmişlik kısmı o tarafta, karşı tarafta. Fakat biz de sütten çıkmış kaşık değiliz. Ile beraber aynı boşluğu gören başka arabalar da var, tamam mı? Aynı şeyi düşünmüş olabilirsiniz. Aynı anda bu kararı vermiş olabilirsiniz. Ee, buna alınacak bir tedbir de yok açıkçası. Buradan şunu çıkarabiliriz ama. Yoğun trafiklerde, yani çok kalabalık yollarda ve trafiklerde filtreleme işini yapmamak, yapmaktan daha hayırlı gibi görünüyor. Atma işinde de varsın be ayı ama su da var. Bak ön freni sıktım, suyu görünce motoru kaldırdım hemen. Okey. Ulan ya yapayım desen denk getiremezsin şunu, biliyor musun? Abi Allah şükür ya. Size ne anlatmak istiyorsam karşıma çıkıyor bir şekilde. Çok şükür ya. Vallahi inşallah izleyip faydasını görürsünüz bu tarz şeylerin. Çok istiyorum. Böyle bir hayır duanızı almak, bir işte senin dediğin bir şey yaparak böyle bir yerden kurtarıp sana dua etmişti ya da sana teşekkür etmişti. Bu da sana sevap olarak yazıldığı görmek istiyorum yani, duymak istiyorum. İnşallah faydalı oluyordur yani. Ümit ediyorum. Çok şey var, çok. Bak neler yapacağız. Allah imkan verir de öyle bir e, kalabalığa hitap edecek pozisyona gelirsek hani eğileceğim yani bunun üzerine. Maddi manevi. Çok güzel şeyler yapacağız. Bak bu. Hadi bakayım.
Hadi bir ufak adrenalin saniyeleri mi gelsin? Gelsin. Kurtarmaz orası. Devam. Bura kurtarır. Verdim. Peugeot'u gördüm. Sabit. Sağa yanaşıyor. Geç. Tamam. Tehlikeyi attık sırtımızdan. Sağa gelecek sinyali gördüm. O da beni gördü. Geldim. Fren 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 fren. Şimdi aynamdayım. Aynamdayım kango. Devam baba. Gördüm stop lambasını. Geldim, araya girdim. Eli gördüm. Riski attık. Devam ediyoruz. Skoda'ya geçtim. Sola yanaşacağım. Clio sol yapmadı. Tamam. Ben oraya geliyorum. Sağ taksiyi gördüm. Yanaştım. Buradan bir makasım daha var. En sağa atacağım. Geçtim. Connect otobüsten hızlıdır ama onu bekleyemem. Ben sağdan kapatıyorum. Kornamı çaldım. Gördü beni, devam. Bak saliselik bilgiler. Şu an yüz altmışa doğru geldim. Kamyonu gördüm, aradan geçtim. Tamam. Şimdi virajı gördüm orada. Frenimi yaptım. Bir fren daha, ön fren. Kafayı biraz çaktık. Bir ön fren daha. Yetmez. Şimdi biraz daha. Tamam. yetmiş kilometre gibi hız var. Burayı dönmem için yeterli ama yol biraz fazla kalabalık. Bir de bozuk. Bozuk olduğu için riske etmiyorum. Adamları gördüm. Arabaları görüyorum. Sağdan gelen Volkswagen'i gördüm. Yanaştım o tarafa doğru. Aynam temiz. En sağa attım. Motoru gördüm. O araya girerdim ama vazgeçtim. Çünkü hemen hemen aynı mesafeyi götüreceğiz. Götürecek beni. Şimdi şurada gördüm adamı. Umarsızca araba süren bir arkadaş. Ben bu tarafa attım. Orada motosiklet vardı. Bekliyorum, bekliyorum. Açıldı. Devam ediyorum. Şimdi son an bir omuz üstü bakışı yaptım. Devam ediyorum. İşte böyle. Beni görmedi. Ayağı dışarıda. Tamam. Topladı kendini. Güzel. Aslında şimdi çıkacakmışız abi biz ya. Filtreleme videosunu şimdi çekecekmişiz. Ya dedim ki gündüz hani saat üç falan da iki falan da Allah alem. Ulan dedim tam video zamanı trafik vardır. Bir de ben şey Tem yolundan gidiyordum. Abi Tem'de trafik olmaz da nerede olur? E beşte varmış trafik. Ama söz o filtreleme videosunu böyle tam detaylı bir çekeceğim size. Bu videoyu da paylaşacağım ama Allah nasip ederse.
Yorulduk be. Geç. Beni gördü. Aferin. Telefonla oynamıyoruz. Telefonla oynamıyoruz babuş. Tamam. Connect. Beni gör. Beni gör. Tamam. Ducato beni gördü. Bravo. Renault bastırmış. Olsun. Hepsi aynı sınıf. Otobüs sağa yanaşacaktı. Sonradan bir karar verdi sağa gelmekle ilgili. Ben de gaz açıp zaten otobüsün yüzde otuzu kadar girmiştim. O arada sıkışmama tehlikesine karşı tedbir almış oldum. Ve geçtim. Oo, güzel. Ya sakızı çiğnemişler, yola atmışlar. Ayakkabımın altına yapıştı ya. Neden yapıyorsunuz ki bunu? Sakız çiğniyorsun yani, asfalta atmazsın bunu ya. Bir çöp kovasına kadar tut ağzına. Zaten o vakte kadar bunu çiğnemişsin yani. Ne kadar sürebilir bir çöp kovası bulman ki?